Sevgili gençler merhaba. 10. sınıf matematik dersimize hoş geldiniz. 10. sınıftaki ilk konumuz sayma yöntemleri. Sayma yöntemlerinden de ele alacağımız ilk yöntemimiz toplama yoluyla sayma. Toplama yoluyla saymada nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Neden toplamamız lazım? Şimdi bunu bu örneğimizle bakmaya çalışalım. Şimdi bir okul kantininde yiyecek olarak 3 çeşit tost, 4 çeşit açma ve 6 çeşit bisküvi satılmaktadır. Bu kantinden bir yiyecek alan Yusuf kaç farklı seçim yapabilir? Şimdi elimizdeki imkanlarımız neler? Tost alabiliyoruz, açma alabiliyoruz ve bisküvi alabiliyoruz. Peki kaç çeşit tost var? 3. Açma 4 çeşit, bisküvi çeşidi olarak da 6 tane. Şimdi biz bir tanesini alacağız. Bir tanesini almamız diğerlerini etkilemiyor. Ama içerisinden bir tanesini seçip almamız gerekiyor. Yani biz ya tostu seçeceğiz, ya açmadan birini seçeceğiz ya da bisküviden birini seçeceğiz. Bisküviden birini seçmemizle açmadan birini seçmemiz veya tostlardan birini seçmemizin birbiriyle hiçbir alakası yok. Yani bunlara biz ayrık olaylar diyoruz. Birbiriyle bağlantısız olaylar. O yüzden topluyoruz yani. Mesela nasıl yapabiliriz? Şimdi biz tost seçmek istesek kaç farklı durumumuz var? 3 tane. Veya zaten hani 10. sınıftaki o önerme konusundaki veya burada toplama anlamına gelecek. Veya yani veya ne yapabiliriz? Açma seçebiliriz. Açmadan da 4 çeşitimiz var. Veya bisküvilerden bir tanesini seçebiliriz. Peki bisküvi çeşidi olarak kaç tane var? 6. O yüzden bunlarla birbiriyle hiç bağlantısı olmadığından dolayı ve içlerinden bir tanesini seçeceğimizden dolayı burada arkadaşlar toplama yoluyla sayma yapıyoruz. Yani sayma dediğimiz aslında nedir? Kaç farklı olası durumun olduğunu bulmuş oluyoruz. Aslında bu da olasılık konusunun temelini atmış oluyoruz aslında. Topladığımızda burada 13 farklı şekilde seçebileceğimizi görüyoruz. Yani eğer olaylar arasında bir bağlantı yoksa, işlerinden bir tanesini seçeceksek veya diyorsak ya o ya o ya o diyorsak burada arkadaşlar tüm olası durumları topluyoruz. Bağımsız durumlar, ayrık, ya bağımsız değil mi? Ayrık durumlar. Ayrık durumları burada topluyoruz arkadaşlar. Çünkü dediğimiz gibi toz seçmemiz, açma seçmemize veya bisküvi seçmemize etkilemiyor. Yani birini seçmemiz diğerini etkilemediği için burada tüm olası durumları topluyoruz.
Şimdi bu olayımızı diğer örnekler üzerinde görmeye çalışalım. Bir torbada birbirinden farklı 5 tane mavi ve 4 tane beyaz bilye vardır. Bu torbadan bir mavi veya bir beyaz bilye seçeceğiz. Yani bir tanesini seçeceğiz. Mavi ya da beyaz fark etmiyor. İşlerinden bir tanesi. Mavi seçmek istesek, yani mavi kaç tane durum var? 5 tane. Ya da beyaz seçmek durum. Beyaz seçmek istesek de ya da beyaz gelme ihtimali de 4 tane. Toplamda 5, 4 daha 9 tane farklı seçim yapabiliriz. Birbirinden farklı 5 mavi. Birbirinden farklı 4 beyaz. Yani dolayısıyla her birinden farklı bir seçim olacağından dolayı 5, 4 daha 9 farklı durum seçebiliyoruz. Bir okulun 10A sınıfında 28 tane öğrencimiz var. 10B sınıfında 20 tane öğrencimiz var. Matematik öğretmeni Dilek Hanım 10A veya 10A veya burada yakaladık arkadaşlar. Veya toplama anlamına geliyor. 10A veya 10B sınıfından bir öğrenci seçip rehberlik öğretmenine gönderecektir. Yani bir tanesini seçecek. Şimdi burada veya dediği için yani A sınıfından da seçse B sınıfını etkilemiyor. B sınıfından seçmesi A sınıfını etkilemiyor. Veya var zaten. 28 tane A sınıfından kişi farklı seçilebilir. Veya B sınıfından seçmek istese de 20 farklı durum olduğundan toplamda 48 tane farklı seçim yapabilir arkadaşlar. A sınıfından seçmek isterse 28 öğrenci olduğundan dolayı 28 farklı durum. B sınıfından veya B sınıfından seçmek isterse de B sınıfında 20 tane öğrenci olduğundan dolayı 20 farklı durum. Totalde de 10. sınıflar arasından seçip göndermek için de 48 farklı durum ortaya çıkacaktır. Burada 5 elma, 4 erik ve 3 armut arasından bir meyve kaç değişik şekilde biçimde seçilebilir? Yani bir tanesini seçeceğiz. 5 tane farklı elma, 4 erik ve 3 armut var. İçlerinden bir tane seçiyoruz. Dolayısıyla elma veya erik veya armuttan bir tanesini seçeceğiz. Elmadan seçmek istersek 5 tane farklı elma olduğu için 5 farklı durumumuz, 5 farklı seçimimiz. Eriklerden bir tanesi seçmek istersek 4 farklı seçimimiz. Armutlardan bir tanesi seçmek isterse 3 farklı seçimimiz olacaktır. Dolayısıyla da toplamda meyve seçmek istediğimizde 5, 4 daha 9, 3 daha 12 farklı biçimde, 12 farklı değişik şekilde seçebiliriz.
Bu sorumuzda ise bir futbolcuya 5 Türk, 3 İspanyol, 1 İngiliz ve 2 Alman futbol takımından transfer teklifi gelmiştir. Maşallah, yani ne mükemmel bir futbolcu demek ki. Buna göre bu futbolcu kaç farklı transfer tercihi yapabilir? Yani şimdi bakıldığında 5 tane Türk takımı varmış veya 3 tane İspanyol takımı varmış veya 1 tane İngiliz takımı varmış veya işte 2 tane Alman takımı varmış. Toplamda kaç farklı seçim yapabiliyor? 5, 3 daha 8, 2 daha 5, 3 daha 8, 2 daha 10, 1 daha 11 farklı şekilde transfer yapabilir. Transfer tercihi yapabilir arkadaşlar. Evet. Yani matematiksel olarak bu şekilde, doğru mu? Yani ama futbolcu hangisini daha çok seviyorsa direkt oraya gidecektir zaten. Yani ama matematiksel olarak farklı durum olarak bu şekilde 11 farklı durum vardır. Yani hani insan hissiyat olarak belki şu bazılarının hiçbir şansı yok yani. Bazı liglerin hiçbir şansı yok onun kafasında, futbolcunun kafasında ama matematiksel olarak bakıyoruz biz. 10 farklı şey 11 farklı durum var arkadaşlar. Evet, şimdi sayma yöntemlerinden ikincisini ele alacağız. Çarpma yoluyla sayma yapacağız. Şimdi çarpma yoluyla sayma yapabilmemiz için işte bir olayı şu kadar farklı şekilde, diğer olayı şu kadar farklı şekilde seçim yaptığımızda, seçim yapma şansımız olduğunda bu iki olayı birlikte çarpma yoluyla farklı şekilde yapabiliriz. Yani mesela bu sorumuzda A şehrinden B şehrine, B şehrinden C şehrine. A şehirde A'dan B'ye iki farklı yol, B'den C'ye 3 farklı yol var. Bu iki işlemi, yani A'dan C'ye gitme işlemini birlikte yaptığımız için, bakın burada bir birliktelik olduğu için çarpma yoluyla bulmamız gerekiyor. Çünkü farklı farklı olaylarmış gibi duruyor ama bunlar bu olayları birlikte yaptığımız için, birbirine bağlı olduğu için orada çarpma yoluyla elde ediyoruz. Mesela bunu açıklayabiliriz arkadaşlar. Burada 2 kere 3 6 farklı yol. Neden burada toplamadık? Birlikte yaptık. Şimdi çarpma yoluyla yaptık. Onu anlatalım. Şimdi bakın. A yolundan işte A şehrinden B şehrine, ondan sonra C şehrine gidiyor. Birlikte yapıyoruz. A'dan B'ye 2 farklı yol. B'den C'ye 3 farklı yol varmış arkadaşlar. Şimdi şöyle yapabiliriz. Mesela bu birinci yol olsun. Bu ikinci yol olsun. 3, 4, 5 olsun. Toplamda da 5 yol var aslında, değil mi? Mantık olarak öyle gibi duruyor ama bakın dikkat ederseniz bu olay şöyle oluyor. Neden çarpma yapmamız lazım? Çünkü birlikte yapıyoruz ya, şöyle ki Kullandığımız yollar şöyle olabilir. A'dan B'ye birinci yolu kullanırım. Birinci yolu kullanırsam B'den C'ye 3 farklı seçeneğim var. Ya 1-3 gidebilirim, ya 1-4 gidebilirim, ya birinci yolu kullandıktan sonra 5. yolu kullanabilirim. Bu A'dan B'ye birinci yolu kullandığımda. Bir de bunu ikinci yolda yapabilirim. Yani A'dan B'ye ikinci yolu kullandığımda 2'den 2 ve 3'ü kullanabilirim. Veya 2 ve 4'ü kullanabilirim. Veya 2 ve 5'i kullanabilirim. Bakıldığında gerçekten farklı seçenek olarak ya burada arkadaşlar 6 farklı durum ortaya çıkıyor. Bu da çarpmamızın sebebi bu. Çünkü birinden diğerine gitmemiz diğerine bağlı. Nasıl olduğuna bağlı. Birinci yolu tercih ettiğimizde 3 farklı yol, ikinci yolu tercih edeceğiz 3 farklı yol var. Dolayısıyla bunları ancak çarparak bulabiliriz. Birlikte yapıldığından dolayı sayma yöntemlerinden ikincisi çarpmayla bulunuyor. Yani zaten dikkat ederseniz toplama yoluyla bir tanesini seçim yapıyoruz. Burada ise birlikte iki farklı iki tane olayın birlikte yapılması var. Zaten dese ki sana A'dan B'ye kaç farklı şekilde gidersin? İki yolla. Seçenek yok başka yani. 1 ya da 1. Diğerinde 3 yolla. 3 farklı yol var. Ama ikisini birlikte yaptığımızda ise bundan dolayı, sebebi bundan dolayı 6 farklı yol, yani 2 kere 3 6 farklı yolla yapabiliyoruz. Evet, ilk sorumuza bakalım şimdi bu konuyla alakalı. A şehrinden B şehrine, A şehrinden B şehrine 5 farklı yol var. B'den C'ye de 4 farklı yol var. B'den geçmek koşuluyla, yani öyle direkt yol olsa bile geçmiyoruz. B'den geçmek şartıyla A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidilebilir? 5 kere 4 20 farklı şekilde gidilebiliyor arkadaşlar. Çarpmamızın sebebi daha önce ilk köşe taşı sorumuzda anlatmıştık. Bir kafeterya sahibi satışlarını artırmak için yanında afişi görülen kampanyayı düzenliyor. Bu kafeteryadan bir gözleme bir içecek alan bir müşteri 10 TL ödüyor. Buna göre bu kampanyadan yararlanan bir müşteri kaç farklı tercih yapar? Gözleme çeşitlerinden bir tane seçecek. İçeceklerden bir tane seçersen 10 TL. Tabi çok önce basım <laughs> olması lazım herhalde. Şu an bu fiyatı almak mümkün değil arkadaşlar. <laughs> O da var yani. Önce basım, insan bu fiyatları özlüyor tabii ki. 10 liraya bir şey almak şu an. 10 lira versen döver herhalde. <laughs> Kafeterya sahibi. Evet, şimdi uzatmayalım. <laughs> Biraz gevezelik yaptık galiba. Gözleme çeşitleri 4 tane. 1, 2, 3, 4. 4 tane gözleme çeşitlerinden bir tanesi seçebilirsin. Birlikte yapıyorsun. Gözlemeden bir tane seçtin. İçeceklerden kaç farklı içecek var? 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 farklı seçenek var arkadaşlar. O yüzden 4 kere 6, 24 farklı şekilde seçebiliriz. Yine burada mesela peynirli seçtik, su seçebiliriz. Ayran, limonata, meyve suyu, soda, çay. Teorik olarak bu şekilde 6 farklı durum, 4 farklı gözleme çeşidi olduğu için de 4 kere 6, 24 farklı seçeneğe sahibiz. Evet, 4 çift farklı ayakkabısı, 3 farklı pantolonu ve 5 farklı gömleği olan bir kişi bir çift ayakkabı, bir pantolonu, bir gömlek giymek şartıyla kaç farklı şekilde giyinebilir? Burada dikkat ederseniz çarpma yönteminde yani birlikte yapılma var. Yani diğerinde ise bir tanesini seçecektik. Tamam mı? Yani bir tanesini seçimler. Orada ise farklı seçimler var ve birlikte yapılması var. Mesela ayakkabı seçmek istiyorsun. Kaç farklı seçeneğin var? 4. Pantolon seçmek istiyorsun. Kaç farklı seçeneğin var? 3. Gömlek 5. 4 kere 3 12, 5 kere 12, 60 farklı şekilde giyinebilirsiniz. Kombin yapabilirsiniz. Evet, bu ders arkadaşlar meşhur bir soruyla yapacağız. Bu tarz sorular hep meşhurdur. Yani zaten ilk çözdüğümüz soru çok basit. Hatta çok çok karmaşık halleri de var bunun tabii. Çok olası, farklı olası durumlar var. Bu yine en sadesi ama klasiktir yani sorulur. Gidilen yoldan geri dönmemek şartıyla. Şimdi A'dan B'ye 4 farklı yol, B'den C'ye 3 farklı yol. A'dan C'ye gidilen yollardan bir daha geçmemek şartıyla kaç farklı yoldan gidilip A'ya geri dönülebilir? Şimdi bakın. Bu şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. A'dan yola çıktık. Kaç farklı yolumuz var? 4. 1, 2, 3, 4. B'den C'ye 3 farklı yol var. Evet. A'dan yola çıktık. B'den geçmek şartıyla C'ye vardık. Tamam mıyız burada? Şimdi gittiğimiz yollardan geri gelmeyeceğiz. Tekrar dönemeyiz, kullanamayız. Mesela diyelim bu tür sorularda herhangi bir tanesini çıkartırsınız. Geri dönüşte diyelim ki bundan gelmişsek bunu çıkartıyoruz. Yani herhangi bir tanesini çıkartıyoruz. Fark etmez. Geldiğimiz yolu tekrar kullanamayacağımıza göre geriye kaç farklı seçeneğimiz kaldı buradan C'den B'ye giderken, dönerken 2. Yine geldiğimiz yolu kullanamayacağımıza göre yani farklı gitmez. Herhangi bir tanesini çıkartıyorsunuz. B'den A'ya dönmek için kaç farklı seçeneğimiz kaldı? 3. 4 yol vardı. Bir tanesi kullanamayacağımız için, geldiğimiz yolu kullanamayacağımız için dönüşte kullansaydık yine aynı şekilde 4 çarpı 3 4 çarpı 3 olacaktı. Burada 4 kere 3 12, 2 kere 3 6, 12 kere 6 72 yapacaktır. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar diyelim. Devam edeceğiz bu konuya tabii ki. Hemen bitmez. Kapsamlı bir konu. Sizler de videolarımıza denk geldiğinizde abone olarak, beğenerek destek verebilirsiniz. Paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bizler burada sistematik bir şekilde konu anlatımlarına, soru çözümlerine devam edeceğiz. Sizlere faydalı olmak için. Şimdilik bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.